Herkese merhaba. Öncelikle bu dönem bölümümüzdeki tüm öğrenciler adına bu konuşmayı ben gerçekleştiriyorum. Emeği geçen tüm öğretmenlerimize çok teşekkür ederim. Ayrıca tez çalışmamda bana hep yardımcı olan ve desteklerini hiç esirgemeyen öğretmenlerim Profesör Doktor Aydın Erer ve araştırma görevlisi Zeynep Bal'a da çok teşekkür ederim. Bölümü birincilikle bitirdiğim için çok mutluyum. Daima yanımda olan ailem ve arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Herkese başarılı bir sene dilerim.
Merhabalar. Öncelikle Mimar Sinan ailesinin bir ferdi olmaktan duyduğum haklı gururu ifade etmek isterim. Böylesine köklü bir üniversiteyi başarıyla bitirmiş olmanın sevincini yaşıyorum. Bu mutluluğumda payı olan öncelikle bölüm başkanımız Gülgün Köroğlu ve Sanat Tarihi bölümünün seçkin hocalarına emek ve gayretleri için kendim ve arkadaşlarım adına sonsuz teşekkür ve minnetlerimi sunuyorum.
Merhabalar. İlk olarak bu haberi çok sevdiğim mesleğimi yaparken almanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. Şu anda da gördüğünüz üzere doğal ortamda bir kazı alanında bulunuyorum. Bu süreçte üzerimde emeği geçen ve bana bu mesleği sevdiren saygıdeğer bölüm hocalarıma ve yine bu süreçte beni destekleyen aileme ve tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
2016 yılında başlayan üniversite hayatımızı biraz buruk da olsa tamamlamış bulunuyoruz. 4 yıl boyunca bu üniversitede geçirdiğim her gün hayatıma kattığım yeni bir deneyim oldu. Bana bu bölümü sevdiren bölümümüzün hocalarına ve hayatımın her anında her zaman yanımda olan anneme ve babama çok teşekkür ederim. Umarım aldığımız bu diplomalar hayatımızda açılacak olan güzel kapıların habercisidir. Mezun olan arkadaşlarımın hepsini tebrik ederim.